Merhaba arkadaşlar, hola amigos. Arkadaşlar, kanalımı Latin Amerika'dan takip eden arkadaşlarımız da var, takipçilerimiz de var. O yüzden İspanyolca'da merhaba demek istiyorum arkadaşlarımıza. Bugün sizlere patlıcan tava tarifi vereceğim. Etli patlıcan tava. Muhteşem bir tarif. Hadi tarifin yapılışına geçelim. Malzemelerimize bir göz atalım. 100 gram dana eti. Siz kuzu kullanabilirsiniz. 3 adet patlıcan, 3 adet domates. Ben süs biberi kullandım. Siz yeşil biber kullanabilirsiniz. 4 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı salça. Patlıcanlarımı bu şekilde şeritler halinde soydum. Patlıcanlarımı doğramaya geçiyorum. Bu şekilde şerit halinde kesiyorum. Sonrasında küp küp patlıcanlarımın tamamını doğruyorum. Malzemelerimin tamamı hazır. Domatesimi soydum, küp halinde doğradım, sarımsağımı doğradım, biberimi doğradım. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya geçelim. Ocağımı açtım, tenceremi ocağa koydum. İçerisine etlerimi koyuyorum. Etlerimizi önden biraz kavuracağız. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve etlerimi kavurmaya geçiyorum. Etlerimi kavurmaya devam ediyorum. Etlerim yeteri kadar kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Salçayla etleri birleşinceye kadar biraz daha kavuracağız. Şimdi patlıcanlarımızı eklemeye geçelim. Patlıcanlarla biraz çeviriyorum ve üzerine diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Domatesini ekliyorum. Şöyle yayıyorum domatesin üzerine. Onun üzerine biberimi ekliyorum.
Ve sarımsağını ekliyorum. Üzerine yarım bardak kadar su ekliyorum. Amaç tencerenin dibine yapışmasın yemeğimiz. Son olarak baharatlarını ekleyip yemeğimizi pişmeye bırakacağız. Tuzunu ekliyorum. Karabiberini ekleyip bitiriyorum. Yemeğimizin bütün malzemelerini ekledik. Şimdi kapağını kapatıp yaklaşık bir 20-25 dakika kadar pişireceğiz kısık ateşte. Yemeğimiz hazır. Muhteşem gözüküyor. Mükemmel bir kokusu var. Herkese afiyet olsun. Eğer isterseniz yanına pirinç pilavı yapabilirsiniz. Yoğurt yakışır ve ekmek. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.